Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu kutuyu açacağız. Bu kutu uzun zamandır bizim dolapta bekliyordu. Biz de şimdi açalım dedik. Şimdi içindeki araçları çıkaralım.
Söylesene evladım ne olduğunu.
Heh. E, Renault Sport doksan iki B M W M üç B M W Ford Maverick Custom Nova Wagon Gazer Corvette Gaz Monkey Surf Daddy Star Wars'tan Land Speeder ve Audi Avant e, R, R C iki herhalde. R elli iki mi?
Hayır, R S iki diyebilirsin.
Ne?
R S iki işte.
He, R S iki. Çıkardık araçlarımızı. Ee, şuradan şöyle gidelim.
Hangisinden başlayacaksın? Şöyle bir boşalt şurayı.
Nereye?
Hangi araçtan başlayacaksan?
Şöyle dizelim. Şöyle sol e, şey alttan başlayalım, sonra üstten, soldan sağa, ay sağdan sola. İlk olarak Surf Daddy'yi açalım. Bunu söylemeyi unuttum herhalde. Bu aracın adını söylemişim. Ön farları, ay konuşamadım. Ön farları, arka farları.
Hiçbir detay yok.
Evet, yani fantastik araç.
Tamamen tıraş bir şey.
Evet.
Tamam, çek direkt kenara, hiç değmez.
Altı böyle. Evet. Arkadaşlar şimdi X otuz dört Land Speeder'ı açalım Star Wars'tan. Bu araç Star, Star Wars'taki Jedi'nin kullandığı araç. Eskimiş püskümüş gibi yapmışlar. Yani şöyle önde bir şey yok. Böyle gidebiliyor. Herhalde deniz aracı bu. Bir de uçabiliyor da. Arkası şöyle.
Biraz şöyle yerden yüksekte gidiyor normalde bu. Hafif fijit diye.
Hmm. Ha, içi de böyle. Altı da böyle. Burada herhalde benzin yeri var. Anlamadım. Bu da böyle bir araç arkadaşlar. Şimdi doksan dört Audi Avant R S ikiyi açalım. R S iki açalım. Bu araç en güzel araçlardan biri aralarında. Burada mavi gözüküyor olabilir de aslında cam göbeği renkte, farları şöyle. Logosu da var.
Evet, deta-, detayları güzel.
Bayrağı bile var. Evet, aynaları da var. Silecekleri. Arkası klasik yine öndeki gibi.
Evet, yine de detaylı ama.
Evet, bayağı detaylı. Yine arka sileceği de var. Şöyle kapı kolları. Direksiyon solda bu araçta.
Şöyle altı da böyle sosları.
Evet. Şöyle bir görelim bakalım. Bizde bunun kırmızısı da vardı değil mi?
Hı hı. Evet.
Evet, gayet güzel bir araç.
Evet, tekerlekleri de yakışmış bu araca.
Sıradaki aracımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, sırada benim işlerinde çok sevdiğim bir araç olan altmış dört Nova Vagon gazırı, aç gazırı açalım. Söyleyemedim adını, altmış dört Nova Vagon gazırı açalım diyecektim. Şöyle ön farlarını yapmamışlar herhalde.
Ön tekerlekleri inceymiş bak. Değil mi?
Evet, böyle üstte. O yüzden seviyorum ben. Arkasını da yapmamışlar.
Bunlar zıplayan araçlar biliyorsun, böyle önü falan kalkıyor.
Evet ama <laughs> zıplamıyormuş bu. <laughs> Şöyle motoru da var. <laughs> Altı da böyle.
<laughs> Arkasını görelim.
<laughs> Arkası da böyle. Arkası da böyle kaputu falan. Kaputu. Şurada Hot Wheels yazmışlar. Supernova falan yazıyor.
Bakalım motor dışarıda.
Yine.
Hmm.
Şurada benzin yeri var. Hot Wheels yazıyor.
Kaput yok. Camlar mor mu?
Kaplamış biraz.
Camları da mor.
Evet, camları da böyle lila, mor, pembe. Öyle.
Tamam. Geçelim mi diğer araca?
Aha, lila. Arkadaşlar e, şimdi sırada doksan iki, aa, dur. Heh, altmış sekiz Corvette Gazmonkey e, Garage var.
Gazmanki, evet.
Paket şöyle, bu araç H V Dream Garage'danmış. Zaten şurada da garage yazıyor.
Gazmanki firması restorasyon yapıyor araçlara.
Hı hı, evet.
Kişiselleştiriyorlar.
Evet. Şöyle.
Onun yaptığı araçlardan biri bu da. Evet.
Evet. Şöyle inceleyelim şimdi. <coughs> Şöyle ön farları kapalı. Zaten olsa da yapmazlardı herhalde.
Evet.
Şöyle hani böyle motoru, egzosu.
Egzozlar yandı mı?
Şu da egzozlu diğer araçta. Motor dedim ben buna.
Hangisi egzoz?
Arka farları. Şu gazırda bu motor muydu?
Evet.
Ha, motor. Bu da o zaman motor.
Evet.
Ha tamam.
Egzoz yandı işte, parmaklarının yanında. Nereye bakıyorsun?
He. Unuttum.
Bırak ben bir bakayım o zaman.
Ha tamam. Arkası böyle.
Evet.
Yanlış söyledim. Unuttum diyor. Ee, tekerlekleri de yine aracın renginde. Direksiyon solda küçücük yapmışlar.
Amerikan arabası o yüzden.
Evet, tekerleri de var. Şöyle. Altı da böyle kahverengi. <clears throat> Evet, detaylarını da koymuşlar. Egzoz detaylarını şuralarda da dört tane küçük egzoz var.
Tamam, bir görelim. Diğer araca geçelim.
Evet. Arka tekerleği daha büyük. Kapı kolları gözükmüyor. Hot Wheels yazmışlar. Bir de e, şurada benzin yeri var herhalde. Olabilir. Arkadaşlar e, şimdi doksan iki B M W M üçü açalım. Şöyle kaputu, ön farlarını yapmamışlar.
Evet.
Modifiyesi var. Bugün unuttuğumuz kelime. Herhalde en son camımızda şöyle e, spoilerı var.
Yani sadece kalıbı dökmüşler. Hiçbir şey yapmamışlar arabaya.
Evet. Arka farları da yok. Şöyle egzozları var da o da görünmese daha iyi yani. Şöyle aynalarını birleşik yapmışlar. Hiç gözüktüğü gibi değil.
Evet.
Gösterdikleri gibi değil.
Koleksiyoneri bırakmış yani bizim hayal gücümüze bırakmış her şeyi.
Evet, şöyle kapı kolları. İçe doğru baskılı şuraları. Logosu da var. Arkasında yok. Tekerlekleri yakışmış bu araca denebilir.
Bu aracın peşinden çok koşuyorlar ama bence çok da önemli bir araç değil yani.
Evet ya, hiçbir detayını yapmamışlar neredeyse. Altındaki egzoz detaylarını da yapmışlar şöyle.
Evet, bol bol çalışacağız bunun üstünde.
Evet, öyle görünüyor. Evet arkadaşlar, şimdi yine benim aralarında çok sevdiğim bir araç olan yirmi iki Ford Maverick Custom'ı açalım. Şöyle ön farları. Çok detaylı bu. Custom'lı.
Evet, bence güzel bir araç.
Öyle modifiyeli. Evet, dekalleri de var. Bunun sarısı da var. Dekalleri daha değişik. Şöyle arka farları da burada. Ford falan yazıyor.
Yarış pikabı değil mi bu?
Logo. Evet, arkası da şöyle. Çok belli. Şöyle kapı kolları. Aynaları da var. Dikiz aynaları. Direksiyon solda.
Bu da Amerikan aracı.
Şöyle buğulu herhalde. Evet, üstten çıkılabiliyor. Altı da böyle, altına çok değinmemişler. Egzozlar herhalde bunlar.
Bir sabit tutalım.
Ha, yok değilmiş. Ha, evet, egzoz.
Sabit tutalım aracı.
Egzozları.
Tamam, çevir bakalım.
Şöyle önüne bakalım.
Evet, ön detayları iyi.
Evet, kaputu da böyle. Hava girişleri var kaputta.
Ark-, arkada var mı bir şey? Pek bir detay yok arkada. Yan, yandan görelim.
Evet, yani şu, evet.
Yandan görelim.
Tamam.
Şöyle.
Çok güzel.
Evet, tekerlekleri de e, yakışmış bu arada.
Yakışmış, evet, beğendik.
Evet, şuradan hava girişleri var herhalde.
Tamam. Diğer aracımıza da geçebiliriz artık.
Evet, şuradan da hava girişleri var herhalde. Arkadaşlar şimdi aralarında en güzel araç olduğunu düşündüğümüz Renault Sport R S e, biri açalım. Söyleyemedim R S. Şöyle ön, önde sıfır bir yazıyor önünde. Şurada R S sıfır bir yazıyor.
Evet. Görelim bakalım detaylarını.
Evet, önde detay yok.
Yan çevir. Arkada da yok.
Arkasında da yok. Spoiler'i var. Burada da sıfır bir yazıyordu. Şöyle. R S sıfır bir. Öyle.
Evet.
Çok net görünüyor. Tekerlekleri de yakışmış bu araca.
Evet.
Bir küçük Hot Wheels yazıları var. Direksiyon solda.
Bunun, bunun Super Treasure'ı da var da biz yakalayamadık.
Evet, direksiyon şöyle solda. Ee, şey dikiz aynalarını göremedim ben. Yok herhalde, evet. Altı da böyle, egzozları şuradan.
Evet.
Hava girişi herhalde bunlar. Önünde hava girişi.
Biraz daha detaylı olsa çok güzel olacakmış.
Biraz var herhalde. Evet. Ha ya da yok. Bilemedim.
Dekallerle uğraştıkları kadar farla uğraşmıyorlar.
Evet ya. Ay evet ya. Arkadaşlar bugün bu araçları inceledik. Şöyle koyayım araçlarımızı. Araçları. Vid- e, videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, her videoda dediğim gibi isterseniz yorum yapmayı, kanalımıza isterseniz değil bunlar, kanalımıza abone olup, abone olup videolarımıza mutlaka like atmayı unutmayın. Aşağıdan bir like bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ayrıca herkesin, tüm çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşürüz. Bay bay.